Değerli seçmenler, pazar günü kullanacağınız oylar çok önemli. Sandıklara sahip olmamız gerekiyor. Seçim sandıkta kazanılır, sandıkta kaybedilir. Bu oyları sağlıklı bir şekilde kullanmamız için bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Son İstanbul seçimlerinde 290.276 tane oy iptal olmuş. Seçim 18.000 oy ile kaybedilmiş. Eğer 20.000 oy alınmış olsaydı bu seçim kazanılmış olacaktı. Aynı şekilde Ankara'da geçen belediye başkanlığı seçiminde iptal olan oy sayısı 79.473. Türkiye genelinde son Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise 1.129.000 oy iptal edilmiş. Bu yüzden tek bir oyumuzun bile iptal edilmemesi gerekiyor. Şimdi size bazı hususlar hatırlatmak istiyorum. En önemli husus kullanılan oyların iptal edilmemesi. Maalesef Cumhuriyet Halk Partili ve muhalefet partilerinin sandık kurulu üyelerinin çoğu kötü niyetli ve bu insanlar klasik hileler yapıyorlar. Şimdi size bunları nasıl yaptıklarını anlatmaya çalışacağım ve bu konuda ikazlarım olacak. İlk ikaz şu şekilde. Mesela oy kullanma sırasında kötü niyetli seçim görevlileri karşıdan başı kapalı veya sakallı birini gördüklerinde bu insanların AK Parti'ye oy vereceklerini düşünüyorlar. Şimdi bu temsili bir kaşe, gerçek oy kullanacağımız kaşe değil, temsili bir kaşe. Bu milletvekili oy pusulası yine temsili bir oy pusulası. Bu da Cumhurbaşkanı adaylarının yer aldığı Cumhurbaşkanı oy pusulası yine temsili bir oy pusulası. Şimdi bu kötü niyetli insanlar, AK Parti'ye oy vereceklerini düşündükleri insanlar onlara doğru yaklaştığı zaman kimse fark etmeden bu kaşeyi ellerine alarak buradaki mürekkebi parmaklarına sürerek hiç kimse görmeden oy pusulasının arkasına sizlere teslim etmeden önce şu şekilde bastırarak iz bırakıyorlar. Bu izi görmüyorlar. Oy kullanacak olan vatandaşlarımız bu izi görmüyorlar. Çünkü görevliler zarfla beraber bu şekilde sizleri teslim ediyorlar. Oy pusulalarını ve zarfı siz de içeri geçip oylarınızı veriyorsunuz. Sonrasında bunlar sandığa gittikten sonra eğer gözden kaçırılmışsa, bu tür işaretler ve lekelemeler gözden kaçırılmışsa maalesef oyumuz geçersiz sayılıyor. O nedenle bizim yapmamız gereken şey çok basit.
Seçmen olarak gittiğimiz, görevlilerin karşısına çıktığımız zaman bize verecekleri pusulaları arkasını ve önünü bu şekilde önünü ve arkasını bize göstermelerini istemek zorundayız. Aynı şekilde diğer pusulanın da önünü ve arkasını bize göstermelerini istemek zorundayız. Aynı şekilde bize verecekleri zarfında temiz olduğunu kontrol etmek zorundayız. Diyelim ki bir lekeleme, işaretleme var. Bu durumda direkt itirazımızı yapıp hakkımızı aramamız gerekiyor. Lekeleme haricinde kalemle de bir çizgi diyelim ki oy pusulasının arkasına, bunu daha önceden de yapabilir, o anda da yapabilir, kimsenin gözünden kaçmadan yapabilir, çizgi atabilir, diyelim ki yuvarlak yapabilir, çeşitli karalamalar yapabilir. Şu şekilde bunların bulunduğu oy pusulaları direkt iptal edilen oy anlamına geliyor. O yüzden bizim üzerine basa basa söylüyorum, oylarımızı verdikten sonra ve vermeden önce gözlerimizi açmamız gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gerektiği yerde itirazımızı sonuna kadar yapmamız gerekiyor. Çünkü bir oy bile bizim için çok önemli. Birinci ikazım bu şekilde oldu. İkinci ikazım şu şekilde olacak. Diyelim ki 300 tam oy kullanıldı. Bunların 180'i AK Parti'ye, 70'i CHP'ye kullanılmış. Sayım tutanağında şu hileyi yapıyorlar. AK Parti'ye 80 yazıp CHP'ye ise 70'in yanına bir rakamını koyarak yazıyorlar. Bir hile ile 100 oy gitmiş oluyor. Toplamda bir şey fark etmiyor. Bu yüzden çok dikkatli olunması gerekiyor. Üçüncü ikazım, sabah 7'de sandıklar kurulduğunda tüm zarflar tek tek mühürlenir. Sabah tüm zarfların mühürlü olduğunu mutlaka görmemiz gerekiyor. Son ikazım ise seçim yapıldı, sayım bitti, kurul üyeleri tutanağı imzaladı, tutanağın ıslak imzalı olanını tekrar ediyorum, ıslak imzalı olanını mutlaka alıp ilçe merkezimize iletmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu seçimden başarıyla ayrılacaktır.